Dünyanın en elit şehri Adana'dan herkese merhaba Keltiler. Bugün R yirmi beş şehir içi trafiğine uygun mu değil mi? Bu sorunun cevabını dilimin döndüğünce deneyimlerime göre sizlere anlatmaya ve uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Burası Yeni Adana olarak geçiyor. Burada pek fazla bir trafik yok ama hazır yoğun trafiğe girmemişken birkaç bir şey söylemek istiyorum. Başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha sonra videoyu da beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız da videoya beğeni atmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Ben motoru alalı bir yaklaşık bir on beş on altı ay oldu. Genel olarak Karadeniz sahil otoyolunda motoru düz yolda kullandım. Çok fazla dur kalkın olmadığı, yoğun araç trafiğinin bulunmadığı yerlerde kullandım. Birkaç defa Rize şehir merkezine girdim. Çok küçük bir şehir trafiği var. Ama sıkıntı, çok fazla araç olduğu için. Bir ara işte Çayeli'ne girdim, Hopa'ya girdim. Çok fazla tecrübem yoktu açıkçası. Geçtiğimiz haftalarda paylaştığım Rize'den Adana'ya gidiyorum video serisinde Trabzon trafiğinden geçtim, Ordu trafiğinden geçtim. Ama bunlar da çok fazla bana tecrübe katmadı. Ben en çok tecrübeyi şu an burada iki bin yirmi bir Adana trafiğinde bu deneyimi sonuna kadar yaşamaktayım. Şehir içi trafiğine R yirmi beş uygun değil arkadaşlar. Kafadan söyleyeyim size. Bu motor daha çok düz yol motoru. Yani racinglerin geneli zaten düz yol motoru. M T yirmi beş de şehir içinde ben kullanmadığım için onun hakkında yorum yapamayacağım. O büyük naked motorlar için, işte M T sıfır yedi olsun, M T yirmi beş olsun, o tarz motorlar. Ben tamamen R yirmi beşten videoya devam edeceğim. Şimdi R yirmi beşin neden şehir içi trafiğine uygun olmadığının birinci maddesiyle başlayayım. Böyle madde madde gideyim ki hem sizin kafanız karışmasın hem ben anlatırken kafam karışmasın. Birincisi, sürekli dur kalk yaptığında motor aşırı ısınıyor ve muazzam bir şekilde bu ısı senin bacağına yansıyor. Motora herhangi bir zararı var mı yok mu bilmiyorum ama şimdi sen Ankara'da, İstanbul'da aşırı dur kalk yaparsın. Adana'da biz o kadar yapmıyoruz ama ona rağmen inanılmaz ısınıyor motor. Şu ana kadar herhangi bir hararet durumu duymadım. Benim başıma da gelmedi ama eğer ki altınızda pantolon yoksa, pantolon varken bile bu motor bloğundan gelen ısıyı hissediyorsunuz. Eğer ki altınızda şort varsa bacağınız inanılmaz derecede ısınıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. İkinci maddeye geçelim. Yakıt.
Yakıt diğer araçlarda olduğu gibi sürekli eğer ki birinci ve ikinci viteste bu motoru kullanırsan yakıyor kardeşim. Fazla yakıyor. Normalde uzun yolda yirmi kuruş yaktırıyordum ben. Şehir içinde şu anda en az yirmi beş kuruş falan yakıyor. Yakıt durumu da artıyor. Üçüncü maddemiz seri olma durumu veya işte motorun, bu birazdan geleceğiz. Orada çok konuşmayacağım. Size örnek olsun diye göstereceğim. Bu trafik ışıklarında bu yoğun trafik oluyor ya, hani böyle araçlar peş peşe. Orada bu motorla çok fazla zikzak yapamıyorsun. Yani araçların içine rahatça böyle aralarından, araçların arasından geçemiyorsun. Yani bir scooter performansı bekleme. Şimdi iki yüz elli X Max de bir scooter. Yüzlük Mondial Cup da bir scooter. Ama yüzlük Mondial Cup hacim olarak küçük olduğu için ve ince olduğu için daha seri geçersin bunların arasından. Bak şimdi burada başlıyoruz trafiğe. Şimdi ben şu ortadan gireceğim ama yine de şu soldaki i yirminin herhangi bir hareket yapmasına, manevra yapmasını göz önünde bulundurarak dikkatli, beni istediğim zaman durdurabilecek hızda ilerliyorum. Sağdaki araçlar, soldaki araçlar. Bir de en büyük sıkıntı bu ağır vasıtaların, bu büyük vasıtaların önünden yaya çıkma durumu. Şu an burası çok şehir merkezi olmadığı için ama şehir merkezlerinde illaki böyle değişik yayalara denk gelebilirsiniz. Allah korusun. Ben şimdi burada niye durdum?
Şimdi ben buraya neden çıktım?
Aracın gölgesinden yararlanıyorum. <laughs> Bu da benden size yine bir örnek durum olsun, faydalı bilgi olsun diyelim. Şimdi serilikten konuşuyorduk. Serilikten devam edeyim. Bu motorla çok fazla seri hareket edemezsin. Serilikten kastım, tekrar söylüyorum, bu araçların arasında ilerleme durumu. Atik mi? Beşinci maddemiz mi? Dördüncü maddemiz. Evet, motor oldukça atik. Bir anda hızlanabiliyorsunuz. İkinci viteste, üçüncü viteste, dörtte fark etmez. Bak mesela buradan yaya çıkabilir. Kontrolümüzü yaptık. Çünkü ağır vasıtadan yaya olup olmadığını görmüyoruz. O yüzden böyle durumlarda dikkat etmek gerekiyor. Dördüncü maddemiz hız olsun. Dört mü oldu? Beş oldu herhalde. Yeni maddemiz diyelim. Hız durumu. Şimdi bu motor düşük viteslerde, düşük hızlarda kullanılmayacak bir motor. Onu baştan söyleyeyim size. Şehir içi trafiğinde de biliyorsunuz hız limiti ellilere kadar, hatta otuzlara kadar düşüyor. Şuradan girer miyiz? Emin olmadığınız araya kesinlikle girmeyin. Bakın böyle sağdan her an araç, bisiklet, yaya çıkabilir. Çok tehlikeli durum. Hız konusunu anlatmadan şu trafiği bak bir geçeyim. Size o Serilik durumunu anlatayım. Eğer kırmızı yanarsa araçların arasından bakalım rahatça geçebilecek miyiz? Motor büyük olduğu için özellikle iki araba arasından böyle dikey geçiyorsan zorluyor motor. Çünkü motorun boyu iki buçuk falan var. Biz buradan döneceğiz. Arkadaki adamdan yarı yolu ister gibi. Evet bakın yoğun trafik. Bu ablanın süreceği yok. Bak hızı gördün mü? Atikliği gördün mü? Bire taktım çat. Bastım mı gidiyor motor. Ama bunun yararı olduğu kadar zararı da var bu atikliğin. Eğer ki sen bu gaz koluna adam akıllı hakim olmazsan sıkıntıyı yaşarsın. Gidersin önündekine çat diye vurursun. Nasıl fren seni durduruyorsa bu gaz kolu da seni durdurur kardeş. Şimdi bak şu araya gireceğiz. Geçer mi sizce? Bence geçer. Hem de nasıl geçer. İşte bundan bahsediyordum bak mesela şöyle yapayım. Bak sizin için döndüm bunu.
Aslında bu yoktu. Evet, bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Bu dönüşler dönerken de arkaya bakmanız gerekiyor çünkü her an başka bir motorlu gelebilir. Hız konusu sollamalarda, kısa sollamalarda, ani kaçmanız gereken durumlarda gaz kolunu açmanız, vites düşmeden sadece gaza yüklenmeniz yeterli arkadaşlar. Bu durumlardan bahsediyorum. E kardeşim bunun hiç yararı yok mu? Tabii ki de var. Güzel bir yanı yok mu? Her motosiklet de olduğu gibi bütün motosiklet kullanan arkadaşlar beni anlayacaktır ve bana katılacaktır. En sondan bak şu karşıda gördüğünüz trafik var ya, en sondan en öne geliyorsun, yeşil yandığı zaman da en önce sen çıkıyorsun. <laughs> Motorun böyle bir avantajı var. Araç kullanırken bu büyük şehir trafiklerinde motor almaya karar verenlerin çoğu bu büyük şehir trafiğinden kaçtıkları için motor alıyor. Benim geldiğimi görüyor. Puşt. Bak şimdi size şöyle o örneklediğim aralardan geçme durumunu şöyle bir göstereyim size. Bak şimdi zikzak çiziyoruz. Bu söylediğim durumu skuterlarla daha rahat yaparsınız. Ha, bu motorla da yapıyorsun ama bazı anlarda seni öyle ufak ufak zorlayabilir. Böyle olduğu zaman şu aynanızı bir kapatın kral. Buradan geçerim de küfür yemek istemiyorum. Şu Honda azıcık sola kaysa çok tatlı, şahane olacak ama şu anda motor bloğu inanılmaz ısınmış durumda. Bak beni aynadan görüyorsun, hala yol vermiyorsun. Hiç motor dostu değilsin kardeş. Böyle kaldık.
Azıcık sola git la. Bak geçeceğim. Küfür yemek istemiyorum. Çok milim milim geçer. Ayağım sığmaz. Şimdi R yirmi beşin şehir içi ve uzun yolda şöyle bir avantajı daha var. Motor binlik motor gibi göründüğü için, yani büyük bir motor görünümüne sahip olduğu için diğer sürücüler sizi görüyor, fark ediyor ve nasıl diyeyim size, saygı demi, demek istemiyorum ama size saygı duyuyor kardeşim.
Abi ne yaptın?
Şimdi burası şehir merkezi olduğu için aralardan her an böyle dangalak yayalar atlayabilir önünüze. O yüzden bire takın kardeş, şöyle yavaş yavaş. Arada bir de korna açalım böyle ki hem araçlar sizi fark etsin hem yayalar desin ki bir şey var. Ya yaya gelebilir. Aracın, motorun görünümünden bahsediyordum. Motor büyük göründüğü için hem yayalar olsun hem diğer araç sürücüleri olsun sizleri görüyor arkadaş. Size saygı duyuyor. Bu diyor motor büyük. İşte farıyla marıyla böyle selektörü çaktığın zaman akşam hafif de böyle hafif bir egzoz sesi de var yani, yok değil. O yüzden bu durum R yirmi beş ve üzerinde kullanıcılar için oldukça verimli bir durum. Birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Eğer ki videomu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız, şu an var ya sol bacağıma bak şurada göstereyim. İnanılmaz bir sıcak geliyor. R yirmi beş şehir içi trafiğinde kullanmaya uygun değil. Ha hiç kullanamaz mısın? Kullanırsın. Tabii ki de kullanırsın. Şehir içinde kullanılmayacak araç yoktur diye bir şey yoktur ama uygun değildir diyorum yani. Yorar. Motorun yorulur. Vermeseydin ya. Onlar sana bana yol vermez, sen adama yol veriyorsun ya. Dangalak. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Gelecek videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben de şurada güzel bir arkadaşımın salonunda antrenman yapayım. Karşısı Yıkılmaz Team. Yıkılmaz Team sıfır bir. Bak mesela böyle bu aracı yaya yollarından, aralardan geçirebiliriz.